Merhaba. Babamın yanında yeni bir pilot yapacağız. Yine bir başlıyoruz. Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, Miray Elif yanımda ikinci pilot olarak başlıyor. Daha önceden zor simülasyonu yapamamıştık. Şimdi tekrardan deniyoruz. Tekerleri açmakta biraz geç kaldık ve açılmadan yere iniş yapmıştık.
Evet. Evet yani olmamıştı.
Bu sefer tekerleri biraz daha erken açalım.
Evet. Evet. Evet, alttan aşağı iyi olur.
Tekerleri açtım bu sefer. Bu sefer başardık herhalde. Evet. Evet, başardık. Bu sefer başardık. Ödül verdi tekrardan. Uçuş puanımızı da aldık.
O zaman yok gibi.
Devam ediyoruz.
Evet, devam edelim, iyi olur.
Tekrar uçuyoruz. Tekrar bir görev verecek.
Versin bakalım.
Hangara git diyor. Gidelim bakalım. Hangisini yapalım bu sefer? Şunu bir deneyelim bakalım ne verecek. Yine aynı uçakta devam ediyor. Evet. Buradan nereye geçiyoruz şimdilik? Fly now diyor. Uçalım. Hangara gönderiyor bizi. Evet.
Ya baba.
Bu hangar.
Ya boyamıyor ya.
Bir tane uçağımız var. Başka uçağımız yok.
Bir tanecik.
Evet. Bir tanecik uçağımız var.
Yeni alalım mı? Bir tane daha alalım.
Almamız için biraz uçuş puanı yapmamız lazım. Yoksa vermeyecek.
Atması gerek.
Aynen öyle. Şuna bir bakalım ne varmış. Bir tamir başlattık.
Evet. Tekrardan başladık. Tekerlerimizi açtık. 270-230 fit, biraz fazla hızlı indik sanki.
Çok acayip hızlı mı?
150 fit. Hızımız çok yavaşladı aslında.
Ya. Bir sorun yok değil mi?
Evet.
Kaptan Pengu.
Sorunsuz indik. Kaptan Pengu mu diyorsun bize?
Evet. <laughs> Yanlış mı dedim?
Evet. Durduk.
Yine de doğru.
Başarılı bir iniş yaptık yine. Tekrardan ödül verdi bize. Kusursuzmuşuz.
Tamam.
İniş yumuşaklığına iyi dedi. Demek ki biraz sert indik. Öyle olsun bakalım.
Evet.
Şimdi devam edelim. Evet. 250. Bize uçak satmak istiyor.
Uşak.
Paramız yok ama. Evet. Şu ikinci tura geçelim bakalım. Geçiyor mu? Geçmedi. Ondan sonra geri gelelim bakalım. Şurayı bir deneyelim. Neymiş? Start task diyelim. Başlat diyelim. Evet. Yeni bir uçuş verecek sanırım. Evet. Değişik bir uçuş. 3400 fit yükseklikteyiz. Şu aşağıda gördüğümüz yere ineceğiz. Biraz gidelim bakalım.
Evet.
Evet. Bize 2100 fite inmemizi söylüyor. 2100'e kadar inelim.
Biraz yukarıda kaldık. 2100'e iniyoruz. 2100'e geldik. Şu an tekrardan yolumuzu yeşil gösteriyor. Tekerleri de açalım. Tekerleri de açtık. 1100 fite inmemizi istiyor.
Evet. Bir şey yok çocuklar.
1100'e indik.
Bir şey demiyorum ben adamla.
Evet, biraz düz gidelim. Daha fazla aşağı inmeyelim.
Yok. Sen de daha çok iyi oluyordu ya.
Evet, şu an yeşil rotada devam ediyoruz.
Evet.
Yeni bir fit yüksekliği vermedi. Yavaş yavaş aşağı süzülüyoruz.
Evet.
Evet. 300 fit yükseklikteyiz. Acaba burada motoru durdursak ne olur?
Motor mu?
Motoru biraz... Evet. Motoru durdurdum şu an. Bakalım ne olacak. 49 fit. Evet. Evet. İn diyor bize. İn diyor. İndik. Yaklaşık 100 kilometre, 110 kilometre hızla iniş yaptık.
Yani mola mı verdi?
Şu an inmek istediğimiz piste indik.
Mola.
Başarılı bir iniş oldu aslında. İnişimiz de sert değildi. Bakalım bu sefer ne diyecek. Ödülümüzü veriyor. Aktivite tamamlandı dedi. Uçuş yolu mükemmel.
Hemen güzel.
Yolcu konforu kusursuz. İniş yumuşaklığı bak bu sefer mükemmel dedi.
Evet.
Başarılı bir yolculuk oldu. Herkese güle güle.
Güle güle.